Merhaba arkadaşlar. Olmadı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün başka bir çöp arabası oyunu oynuyoruz. Bundan önce herhalde 2-3 tane video çektim ve maalesef cihazın depolama alanı dolduğu için o videolar yarım kaldı. Yarım kaldığı için sildim ve yenisi ve bu herhalde dördüncü video. Bugünün dördüncü videosu. Yani siz 4 video izlemeyeceksiniz tabi. Ben ne oluyor ya, bir saniye arkadaşlar. Şunu da bir kontrol yapayım. Ne olduğunu. Şöyle bir çekelim şuradan. Çekelim. Tamamdır. Şimdi size anlatayım her şeyi. Ben şu an 3 tane video çektim. Onların hepsi de ama depolama alanı dolduğu için maalesef olmadı. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Maksimum 13 dakika şu an bir video çekebilirim. O yüzden ben de acele etmeye çalışıyorum bir yandan. Şu an şey yapın yani. Şu an mesela şurada çöp kutusu varmış gibi hayal edin. Çünkü oyunda yoksa yapabileceğiniz bir şey yok. Sadece çöp kutusu ve iki tane adam hayal ediyorsunuz. Öyle yani oynuyorsunuz. Ha. Dörtlüyü yakın. Hadi. Doldurun çöpleri. Çöp böyle. Bu oyunda da bu kadar oluyor. İsteyenler bu oyunu indirsin diye videonun sonunda şey yapacağım yani. Göstereceğim oyunun ismini de resmini de. Işıklarımızı da açalım bize. Bu kadar ışık, yani bir tane akü bu kadar ışığa yetiyor mu? Ben hala anlamış değilim yani arkadaşlar. Çok saçma olmuş bence. Bir akü bu kadar çok ışığı nasıl yakmayı başarıyor? Başarıyor yani. Frene basıp gaza basıyor ki akü bitmesin. Gerçi olduğu yerde de akü şey oluyor da. Başka şey neyse. Bekleyelim. Tamam, bitti. Şimdi gidebiliriz artık. Güzel. Şimdi buradan döneceğiz ama araç dönmeyi unutmuş. Yani dönmeyi unutmuştu. Şöyle duralım.
Ben oyunu ilk indirdiğimde araç dönmeyi unutmuştu. Ama herhalde ben bilmiyorum ama galiba güncelleme geldi. Onu indireli de birkaç gün oluyor yani. Birkaç günde de güncelleme gelmez yani. Bakalım bu araç buradan çıkacak mı? Çık. Çıksana. Niye çıkmıyor bu? Şunu da kapat. Çık. Çıktı la. Bu ne? Bu cip gibi. Bak dur. Dur o zaman. Durmuyor bak. Dur. ABS mi var bunda? Birisi buna ABS mi taktırdı? Dursana. Ya abi frenleri durmaya yetmiyor maalesef. Evet kaldı. Hayırlı uğurlu olsun. Kaldık arkadaşlar. Çöpü yıkıyor adamlar. Yani şu an şey mi, hayal mi ediyorsun diye soranlar olur. Evet, hayal ediyorum. Biraz hayal ederseniz siz de videoyu sıkılmadan izleyebilirsiniz. Ha, tamam değil. Devam edelim. Bak Allah, bir tane adamı unuttum. Gel gel gel. Koştu geldi. Sen de korna çalma. Al. Tatat. Kornası da güzelmiş bakın. Nasıl, güzel mi korna? Bence güzel. Şöyle dönecek mi bakalım? Döndü. Drift atabiliyor mu bakalım? Dön. Drift. Drift. Bir ara atıyordu. Neyse biraz hızlanalım. Hızlanınca atar. Hop. Attı. Drift attı. Kime korna çaldığımı ben de bilmiyorum. Şöyle ışığı gerek yok da burada. Hop. Çevirsene. Drift. Drift. Bakın toprak alanda bile drift atıyor. Toprak, taş, taş, toprak alanda drift atıyoruz. Hayya. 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 Hoy. Çok iyi, çok iyi, hadi. Drift at ya. Niye drift atmıyor? O kadar da hızlandık. Normalde drift atabilmeli. Drift sesine bak. Daha doğrusu drift efektine bak. Efekte bak.
Allah. Bu arada videolar sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Ve drift attık. Videoları sonuna kadar izleyin ve YouTube hariç her yerde paylaşabilirsiniz bu videoyu. Yani shorts niyetine YouTube'da paylaşırsanız teliflerim. Onu baştan söyleyeyim. Shorts niyetini YouTube'da paylaşırsanız arkadaşlar teliflerim. O yüzden şimdiden kusura bakmayın ama ben o kadar emek etmişim. 2-3 videom boşa gitmiş. En sonunda bunu çekiyorum. Yani 2-3 videoluk emeğim var bunda yani. 2-3 video çekemedim. Bunu çekiyorum. O yüzden gerçekten emeğimin boşa gitmesini, yani siz bunu gider çalarsanız teliflerim. Neden diye soracak olursanız bunu çekmeden önce dediğim gibi 2-3 video attım. Ve o 2-3 video da boşa gitti. Boşa gittiği için eğer bunu siz çalarsanız teliflerim. Çünkü emeklerimi çalmış olursunuz. Teliflerim o yüzden. Yani hiç kusura bakmayın, teliflerim. Yani ama YouTube dışında Instagram falan ona ben karışmam. Tamam mı? Ben ona zaten benim Instagram'dan hiçbir işim yok. Sadece YouTube'um var. Instagram'da paylaşsanız da haberim olmaz. Ha, sadece bir günde belki mesela atıyorum 2000-3000 abone mi geldi? Şunu anlarım. Birisi benim videomu Instagram'da paylaşmış diye anlarım mesela. Öyle anlarım ama zaten Instagram'da da telif diye bir şey yok yani. Olsa da teliflemem. Çünkü Instagram'da paylaşıyor, YouTube'da paylaşmıyor. YouTube'da paylaşsam teliflerim. Çünkü emeğimi çalmış olur öyle. Zaten emeği çalınmış videolardan yani nasıl desem, zaten birisinden çalıntı olan videolardan kimse para kazanamaz. Ben şu an bu arada söyleyeyim, para kazanmam açık değil. Daha 1000 abone 4000 saatim var. Ama sanki açılacak. Zaten YouTube diyor ki en az 18 yaş ve üzeri olmanız gerekiyor diyor. Yani benim hesabım 18 yaş ve üzeri de sesimden dolayı kesin açılsa bile kazanamam yani, onu baştan söyleyeyim. Hiç yani videolardan para kazanıyorsun falan demeyin. Para kazanmıyorum arkadaşlar. Onları gidin mesela Enes Batur'a, Orkun Işıtmak'a ya da YBJ'ye, Laz'a falan deyin yani. Onların milyon abonesi var çünkü benim milyon mu var? Neyse. 10 dakikada olmuş, neyse. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Alttan like atmayı, abone olmayı ve yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Bunları yapan herkese teşekkür ederim. Hoşçakalın. Bay bay.